Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Deniz Aziz Sancak, spor yazarı. Bugün yirmi dört Haziran iki bin yirmi üç günlerden cumartesi. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunu tümüyle bitirdik. Artık geçen seneye dair tüm e, defterler kapatıldı. Artık herkes önümüzdeki sezonun planlaması için e, harekete geçti diyebiliriz. Trabzonspor'da bu anlamda e, maddi bazı sıkıntılar var. Bunun en büyük kaynağı da stat sponsorunun, stat isim sponsorunun olmayışı ve e, göğüs sponsorluğunun da sonlanmış olması. Dolayısıyla Trabzonspor bunları bir şekilde ivedilikle sonlandırması, neticelendirmesi gerekiyor ama görünen o ki çok kolay olmayacak. E, Galatasaray'a sponsorluklar yağarken Fenerbahçe dün Aziz Yıldırım'ın son Adidas'la yaptığım e, forma sözleşmemi altı milyon eurodan yapmıştım demesinin üzerinden Trabzonspor'un Joma ile anlaşması altı yüz bin dolar gibi komik bir rakama, e, Trabzonspor'a e, taliplilerin çok az olduğunu ya da maddi olarak Trabzonspor'un beklentilerinin çok uzakta olduğunu taraftara hissettiriyor. Yani e, şunu diyebiliriz ki Trabzonspor bu sene maddi anlamda büyük sıkıntılar yaşayacak. E, stadında kiracı, stat üst kullanım haklarını alamamış, e, camia içerisinde Trabzonspor'a maddi manevi katkı sunabileceklerle küs e, bir e, dönem geçiriyoruz. Yani en önemlisi böyle bir dönem. Yani bunu sadece Ertuğrul Doğan yönetimine e, ihale etmek, havale etmek doğru olmaz. Trabzonspor bir süredir sadece para değil, aynı zamanda insan tüketir hale geldi. İşte en son e, stat sponsorumuz Muharrem Usta'yla e, küs ayrılığın sonrasında Muharrem Usta'nın stat sponsorluğunu bırakmasını müteakip yaklaşık bir yıl geçmesine rağmen Trabzonspor hala bir stat sponsoru bulabilmiş değil. Yani velhasıl şunu demek istiyorum sevgili dostlar. E, Trabzonspor e, öncelikle, ivedilikle e, bu küslüklere bir son vermesi lazım. Camia içerisinde Trabzonspor'a maddi manevi katkı verebilecek e, iş insanlarımızla e, mutlaka barışmalı, onlara gitmeli, onların gönlünü almalı ve onları Trabzonspor'a katkı vermeye davet etmelidir. Yani Trabzonspor yönetiminin bana göre birinci önceliği bu olmalıdır. E, ikinci öncelik arkadaşlar sürekli yaşadığımız bir problem, e, transferlerin yaz kampına yetişmemesi. Bu da kendi başına bir problem. E, yaz kampına transferlerin yetişmediği durumlarda alınan oyuncuların hiçbirinden Trabzonspor zerre fayda göremiyor. Bu anlamda Trabzonspor mutlaka elini çabuk tutmalı, transferlerini yaz kampına yetiştirmeli, hocanın sistemine, hocanın oyun şablonuna uygun oyuncular E, beraber oynayacağı oyuncularla kaynaşarak yeni sezona hazır bir şekilde girmeli ve bunun e, yolunu yönetim açmalı. Zaten Ertuğrul Doğan iki oyuncuyla anlaştık. Üç oyuncuyla da anlaşmaya çok yakınız demişti. E, şöyle baktığımızda Trabzonspor'un acil ihtiyaç bölgelerine baktığımızda zaten Kourbelis biliyorsunuz altı sekiz orta sahaya alınan bir oyuncu. Orada Siopis var henüz gönderilmeyen. Bakasetas var. Zaten takımda kalmasına büyük ihtimal büyük oranda takımda kalacak gibi görünüyor. Var. E, Abdülkadir Ömür var. Muhtemelen oraya bir altı ya da sekiz bir oyuncu daha tercih edilebilir. Siopis'in gitme durumuna göre bir e, Trezeguet'in bulunduğu bölgeye bir oyuncu Trezeguet'i yedekleyecek. Trezeguet ile forma savaşına girecek. Zaman zaman Trezeguet'deki sakatlık ve form düşmelerinde e, oradaki o problemi aşabilecek e, bir oyuncu mutlaka ihtiyaç. E, sağ tarafta e, Visca'nın yaşının geçkin olması münasebetiyle oraya da bir oyuncu beklentimiz var. üç. E, sağ bek ve sol bek noktasında e, tabii hocanın Larsen'le mi devam edecek yoksa oraya bir oyuncu mu takviyesi mi isteyecek? Eren Elmalı milli bir oyuncu, Eren Elmalı'yla mı devam edecek yoksa oraya da bir oyuncu mu isteyecek? Bunlar soru işareti. Buna ek olarak e, Denswil'in kadro dışı olma durumu var. Biliyorsunuz tekrar affedilecek mi yoksa gönderilecek mi? Oraya o zaman bir oyuncu lazım. Sol ayaklı bir stoper. E, Bartra yaklaşık dört milyon euro gibi bir mali yük var Trabzonspor'un sırtında. Bu ne olacak? Buna dair belirsizlik devam ediyor. Ön alanda e, Djaniny geri dönüyor, Koita geri dönüyor, e, Maxi Gomez var, e, Umut Bozok var. dört tane elimizde santrafor var. E, bu santraforlardan bir ya da ikisini göndermeden oraya bir oyuncu alabilme şansımız yok. Yani Trabzonspor'da e, gelecekler gidecekler bir denge mutlaka gözetilmeli. Aksi halde e, bu gidişat maddi yıkım, sportif yıkımı da beraberinde getirecek e, ciddi sorunlar yaşayabiliriz. Ama e, şansımız yaver gitti, gidebilir. E, biliyorsunuz bu Arap e, Arabistan'da e, yeni sezonda Arap Ligi'nin popülaritesini arttırma amacıyla e, birçok oyuncuya bol sıfırlı rakamlar teklif ediliyor. Trezeguet de bu anlamda Arapların e, kalbinde özel bir yeri var. Bekleyip göreceğiz. E, Trabzonspor'dan bir transfer e, olacak mı? Trabzonspor'un oyuncularına talip olunacak mı? E, Trabzonspor'un beklentilerini karşılayacak teklifler gelecek mi? Göreceğiz. E, velhasıl Trabzonspor'da öncelik bana göre gönderilen oyuncu, gönderilecek oyuncular olmalı. Yani bir defa Denswil'le gönül bağı kopmuş. Denswil e, yıllık iki nokta üç milyon euro gibi korkunç bir para e, alıyor ve e, bu takımda yedek ya da oynamıyor. Dolayısıyla mutlaka Trabzonspor bu yükten kurtulmalı. Bu bir. İkincisi e, yine aynı şekilde Bardra. Bardra da bu takımda e, Çok özel işler yapmadı. Evet, kullanılabilir ama çok özel işler yapmadı. Ayrıyeten kendi bölgesinde Hüseyin gibi, e, Taha gibi e, yine sağ ayaklı stoperler var. Ve maaş yükü de kabul edilebilir bir yük değil. dört nokta üç milyon eurolardan bahsediliyor. Dolayısıyla Bartra'yla da yolların ayrılması Trabzonspor'un maaş yükünün hafiflemesine neden olacaktır. E, orta sahada böyle bir problemimiz yok. Kanatlarda böyle bir problemimiz yok. Maxi Gomez'in maaş yükü ve performansı itibariyle verimlilik durumu da Trabzonspor'da istihdam edilmesine e, olanak sağlayacak bir durum değil. Dolayısıyla Maxi Gomez'in de gönderilmesiyle beraber Trabzonspor rahatlayacaktır. Ayrıca e, burada bazı gereksiz oyuncular var. Mesela Bardi'nin gönderilme durumu olabilir. Yine orada bir oyuncu açılması açısından. Lahtimi bir yere kiralanabilir. E, kendini geliştirmesi ve Trabzonspor için yeterli seviyeye ulaşması açısından söylüyorum bunları. Yani e, yakın zamanda bu bir hafta iki hafta içerisinde Trabzonspor'da hem gidecekler hem gelecekler açısından hem de e, sponsorluklarla ilgili alacağımız duyumlar, haberler itibariyle hareketli bir süreç olacak. E, İnşallah Trabzonspor adına olumlu gelişmeleri takip ederiz ve sizlerle paylaşırız. Evet sevgili dostlar, e, Aziz Sancak ile Futbola Dair'in bu haftalık bölümünü de transfere ve e, düşüncelerimizi ayırdık. E, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalımızı takip etmeyi ihmal etmeyin.